Samsunspor çok büyük uğraşlara rağmen Süper Lig'e çıkamadı, çok istememize rağmen. Bir Samsunspor taraftarı olarak bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Şimdi aslında biz bu sene birinci lige çıkacağımıza kesin gözüyle bakıyorduk.
Süper Lig'e.
Süper Lig'e kesin gözüyle bakıyorduk. Fakat Ertuğrul Sağlam işi sağlam tutamadı. Ve haliyle biz taraftarlara çok üzdü. Ama sene inşallah layık olduğumuz yere geleceğiz.
Süper Lig arzumuzdan vazgeçmedik. Seneye kesinlikle oradayız.
Kesinlikle oradayız. Yeni bir antrenör geldi. Yeni oyuncular. İnşallah seneye Samsun'a yakışanı yapacaklar.
Samsunspor çok büyük uğraşlara rağmen Süper Lig'e çıkamadı. Bu konu hakkında ne diyorsunuz?
Sayın vekillerimden bunu bekliyordum. Nitekim Giresunspor oldu, Samsunspor olamadı. Neden olamadı? Samsun'a milletvekili olan vekillerimiz çalışmadılar.
Samsun milletvekilleri Samsunlu siyasetçilerin fazla destek olmadığını düşünüyorsunuz.
Burası Türkiye'nin en iyi futbolcu yetiştiren kulübü Samsunspor. Eskiden belli. Benim yaşım 65. Dünyenlere çıktı da Giresunspor birden ikinciliği hak edip de çıkmadı ki. Ha diyeceksin neden hak etti de çıktı? Hayır. Değişik yollardan çıktı ben görüyorum.
Peki gelecek sezon için iddialı bir kadro kuruluyor ve yeni teknik direktör ile yola devam ediliyor. Gelecek sezon için neler söylersiniz?
Ertuğrul Sağlam da Samsunspor'dan yetişti. Son verdiler görevine. Aslında iyi bir hocaydı.
Ertuğrul Sağlam iyi bir hocaydı ama başarılı olamadı.
Samsun'da olamadı. Belirli şeylerden başarılı olamadı.
Peki son olarak neler söylemek istersiniz?
Ne söyleyeyim, Samsun'un birinciliğe çıkmasını isterim.
Süper Lig'e çıkmasını.
Tabii tabii. Süper Lig'e çıkmasını isterim.